Kanal tedavisi ne kadar sürer? Her bir dişin anatomisi birbirinden farklıdır. Dolayısıyla her bir kanal tedavisi için aynı program uygulanamaz. Haliyle tedavi için ne kadar zaman harcanacağına dair kesin bir bilgi verilemez. Yıllar önce kanal tedavisinin 2 seansta yapılması alışılagelmiş bir durumdu. Çünkü eğer diş temizlendikten sonra aynı seansta doldurulduysa ciddi sıkıntılarla karşılaşabiliyordu. Peki günümüzde kanal tedavisi ne kadar sürer? Günümüzde hem görüntüleme hem de tedavi anlamında gelişmiş cihazlar ve bunlara bağlı değişen yöntemler dişlerin iç kısmının daha kolay temizlenmesini sağlıyor. Böylece kanal tedavisi çoğu zaman tek bir ziyarette başarılı bir şekilde gerçekleştiriliyor. Tahmin edeceğiniz üzere yeni tedavi yöntemleriyle tek bir seansta tamamlanabilen kanal tedavileri hem hasta hem de diş hekimleri tarafından oldukça rağbet görüyor. Çünkü kanal tedavisi uzmanları endodontistler tarafından bir seansta gerçekleştirilen kanal tedavisi hem hastaların sürekli diş tedavisine angaje olmamaları hem de tedavinin daha yüksek maliyetli olması bakımından daha uygundur. Zira uzun vadede hız ve verimlilik tedavi maliyetlerini düşürmektedir. Bununla beraber her bir diş farklıdır ve her birinin anatomisi diğerinden farklılık arz eder. Bu durum bazı kanal tedavilerini çok zor hale getirir ve başarılı bir operasyon için birden fazla ziyareti zorunlu kılar. Söz gelimi bazı birinci üst azı dişleri üst kanal tedavisi gerçekleştirmek için en zor dişlerden biri olup tamamen dolgu sürecinin tamamlanması 2 ziyaretten daha fazla sürebilir. Bu dişler 3 ya da 5 kanala sahip olabilir. Hangi dişin üzerinde kaç tane kök kanalı bulunduğuna bağlı olarak tedavi beklenenden daha fazla zaman alabilir. Bu durumda maliyet de genellikle tedavinin karmaşıklığı ile orantılıdır. Bu gibi zorlu kanal tedavilerinde iğneleri yerleştirmek için bir üçüncü ziyaret de gerekebilir. Bununla birlikte modern kompozit yapıştırma tekniklerini kullanarak pim kullanılmasını önlemek mümkündür. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminizle birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.